Buyur.
İşin var mı işin?
Yok.
İyi.
Mandalin vereyim abicim sana ha. Çekirdeksiz mandalina böyle fırt fırt soya yersin. Çocuğa da iyi gelir abi.
Mandalina istemiyorum.
Greyfurt vereyim abicim ha, C vitamini.
Hep dediğim gibi yani 11-12 yaşından beri hep bu mesleği yaptım. Bu mesleğin dışında bir tek askerliğim var.
Bir gün bizi de şişler bunlar. Haşerat yatağı, topu serseri alayı.
Tek tek başa çıkılmaz ki kardeşim. Kökünden kazıyacaksın ki.
Çoğu gitti, azı kaldı be abi.
Bankaya gide gele anladım. Ben olayı çözdükten tam bir hafta sonra olay medyada patladı. Sor Kadir Bey anlatsın.
Bir bal mal yani bir karınca onun içinde debelendi, hareketsiz kaldı. Çok üzüldüm ben de. Ben bir kürdanla temizledim. Sonra canlandı gitti. Bu beni çok sevindirmişti.
Dede herkes seni görebiliyor mu ya?
Ben hayal etmeyeyim yavrum. Tabii görüyorlar. He.